Herkese iyi akşamlar, iyi günler. Ee, biliyorsunuz iki gündür YouTube kanalı e, açıyorum diye haberler yaptım. E, dolayısıyla e, sağ olun iki yüz elliden fazla iki günde bir şey oldu. E, sayıya ulaştık. E, şimdi bir ricam daha oluyor. Hep yazıyorum da e, fazla rahatsız etmek de istemiyorum bu konuda. O iki yüz elli kişi lütfen üçer beşer arkadaşına rica edebilir mi birkaç dakika e, sını ayırıp? E, onlarla halledebiliriz. Daha yeni arkadaşlara ulaşmaya çalışmaktansa yani ikişer üçer arkadaşa ulaşsak o bin kişi e, tamamlanacak. Ondan sonra da e, iPad veya te- cep telefonundan canlı yayın yapma şansımız e, doğacak. Yoksa bilgisayarla zaten yapabiliyoruz ama ben e, telefon veya iPad'le de her an yapmak istiyorum zaman içinde. E, eğer bunu başarabilirsek çok sevinirim. E, ben biraz daha fazla katılım bekliyordum. E, sebebi de e, benim tarzımı biliyorsunuz. Ben çok net ve ne düşünüyorsam, ne inanıyorsam onu konuşan bir insanım. Dolayısıyla herhangi bir kaygım veya korkum yok. Acaba işte bana darılırlar mı, kırılırlar mı, alınırlar mı, bana ileride iş verirler mi, vermezler mi diye. Veya daha da ileri gideyim, arkamdan konuşurlar mı, belden aşağı vururlar mı ee, diye öyle bir kaygım yok. Ee, herkes de gerçek kimliği ve adı altında her platformda bunu hep söyledim. Ee, konuşmaya, tartışmaya, neyse soruları cevaplandırmaya hazırım. Dolayısıyla bunu bir kez daha belirtmiş olayım. Ee, eğer e, bu konularda benden voleybol camiasında e, her konuda kulüplerle, takımlarla, antrenörlerle, yöneticilerle, e, yönetimlerle ilgili e, gerçekleri ve benim düşüncelerimi duymak istiyorsanız e, bu bin kişiyi lütfen tamamlayalım ki ben her an canlı yayınla kendi gerçek kimliğimle e, sizlerle olabileyim. Bunu niye yapıyorum? Çünkü diğer sayfalarda sağ olsunlar bana çok büyük destek oluyorlar. Saygı gösteriyorlar, sevgi gösteriyorlar. Fikirlerime değer veriyorlar. Fakat öyle bir nokta geliyor ki ayrımda kalıyorsunuz. Acaba böyle konuşursam veya bunu da dersem o sayfaya da zarar verir miyim veya o kişiye, kişilere diye. Ama burada kendi sayfamda sadece beni bağlayacak. Burada biraz daha da farklı olacak konuşmalarım. İki türlü yayın yapacağım. Birincisi e, mevcut oynanan maçlar, ligler, e, Ve takımlar, sporcularla, antrenörlerle ilgili yorumlar. İkincisi, kendi geçmişimden, e, ta Bakırköy Spor'dan başlayan antrenörlük serüvenim, ondan önceki sporculuk serüvenim, yetmiş iki yetmiş üç sezonuydu Yeşilyurt'ta. E, onlarla da e, iki bölümde ayrı ayrı anlatarak e, zamanımıza kadar geleceğim. Bunu niye yapıyorum? E, şimdi beni hep üçüncü kişilerle değerlendirdiler. Üçüncü kişilerden, dördüncü kişilerden, benle bir çay içmemiş kişilerden duydukları laflarla değerlendirdi insanlar. Bazıları, bazıları da hiç üstüne durmadı ve beni tanıyıp anlamaya çalıştılar. Bir defa bunu ortadan kaldıracak bu, çünkü dinleyeceksiniz. Ee, burada kendi ağzımdan duyacaksınız o kişilerle ilgili ne düşünüyorum, e, neler geçmiş, neler yaşanmış e, ve ona göre değerlendireceksiniz. İkincisi de bunların hepsi gerçek. Yani e, buna şerefim üstüne yemin ediyorum ki bunların hepsi gerçek. E, ve böyle bir şeye de ihtiyaç var diye düşünüyorum. Çünkü şimdiye kadar hep e, kötüler diyeyim, e, kendilerine göre bir grup oluşturup bunlar hep bir yerleri tutup e, kendi istedikleri gibi davrandılar, konuştular. Ve bu bizim voleybolumuza da, e, voleybolun içindeki kişilerin karakterlerine de, kalitelerine de çok zarar verdi. Ben bu inançtayım. Dolayısıyla hala işte Allah rahmet eylesin, işte Cengiz Göllüler, Deniz Esinduylar, e, İsmail Vuranlar, benim çok saygı duyduğum kişiler. E, onların yerine antrenör koyamıyor Türk voleybolu. Koyamayacak da bu gidişle. E, çünkü o karakterde, o kişilikte e, insanları etkileyip, bir Şakir Eczacıbaşı'nı etkileyip Eczacıbaşı hikayesini yazmaya başlamasına sebep olan, kurumsallaştıran, spor salonu kuran, Türk kadınına yatırım yapıp değer veren, on iki tane Türk sporcuyla Avrupa'da on iki tane yabancıya kafa tutan, bundan da hiçbir zaman ağlayarak, mızmızlanarak bahsetmeyen, dik duran Cengiz Göllüler veya Deniz Esinduy gibi bir sürü kulübü, Güneş Sigorta, bugünün Vakıfbank'ı, Arçelik'i, Flement'i vesairesi, bir sürü kulübü, Enka'yı yönlendiren, üst düzey yatırım yaptıran, o kalitelere inandıran antrenörler, liderler bulamayacak Türk voleybolu. Dolayısıyla bunlara da çok ağır sebep olduğu dediğim kötü kişiler. Bunları da anlatacağım. Bunlar ve bunun gibi şeyleri duymak istiyorsanız lütfen, ben bu bin kişiyi bulacağım. Ama lütfen Beni iyi tanıyan arkadaşlar, bu konuda biraz daha destek olun. Birkaç dakikanızı ayırın. En az bir üç beş arkadaşınıza rica edin. bir iki dakika sürmüyor zaten abone olmak. Bu kanalı bin kişiye, belki biraz daha üstüne ulaştırmaya çalışalım ki ben de bir an önce canlı yayında kasede çekmeyeceğim. Yani çekip yayınlamayacağım. Çünkü onu işte insanlar şey diyebilir. Bak işte şurayı kesmiş, şurayı durmuş, burada konuşmamış bilmem ne. Öyle değil. Hep canlı yayın. Yani T R T Spor'da da biz dört seneden fazla canlı yayın yaptık. Hepsinde ağzımdan çıkan, hepsi beni bağlayan sözlerdi. Şükür ki hiçbir kimseyi, hiçbir camiayı kızdırdığımız oldu. Çünkü doğruları söyledik. O kızan camialar, kişiler bize yalancı diyemedi, yanlış diyemedi dedikleri. Bunun şeyle de alakası yok. Birkaç kere ben bunu duydum. Ya muhatap olmak istemiyorlar işte falan. Yalan, muhatap olmak değil. Ee, o dediklerimizin e, doğru olduğunu biliyorlardı. Bu konularda da yapabilecekleri bir şey yoktu. E, kendilerini düzeltenler oldu, düzeltmeyenler, aynı tarza devam edenler oldu. E, vebal de onların boynuna. Evet, e, tekrar e, teşekkür ediyorum herkese. E, bundan sonraki e, videolarda, canlı yayınlarda da görüşmek üzere. E, herkese sevgilerimi ve saygılarımı sunuyorum. Hayırlı günler.